بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kıyametin küçük alametleri. Dördüncü Bölüm. İslam ilminin yok olması, cehaletin ve fitne fesadın ortaya çıkması. Enes bin Malik rivayet ediyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamete yakın ilim kaldırılacak, cehalet yayılacaktır. Başka bir hadiste peygamberin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kıyametten önce öyle günler gelecek ki ilim kaldırılacak, cehalet ise artacaktır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zaman kısalır, ilim kalkar, fitneler ortaya çıkar, cimrilik artar ve ölümler çoğalır. Büyük İslam alimi İbn-i Battah şöyle demiştir. Biz bu hadiste bildirilen kıyamet alametlerinden ilmin yani İslam ilminin azalmasını, cimriliğin artmasını, cehaletin çoğalmasını, fitnelerin yayılmasını ve ölümlerin çoğalmasını günümüzde apaçık görmekteyiz. İbn Hacer ise şöyle demiştir. Hadisten kasıt, bu şeylerin ileride daha da artacağıdır. İlmin kaldırılmasıyla birlikte cehaletin yayılması buna bir işarettir. O dönemde İslam alimleri bulunsa bile bu olayların önüne geçemeyeceklerdir. Çünkü o zamanın insanları yani cahiller alimleri anlayamayacaklardır. Abdullah bin Amr bin el-As rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki Allah ilmi insanların arasından bir anda çekip almaz. Fakat alimlerin ruhlarını almakla ilmi ortadan kaldırır. Öyle bir hal alır ki yeryüzünde hiçbir alim kalmaz. O zaman insanlar kendilerine cahil önderler edinirler. Kendilerine sorular soruldukça ilimsizce fetvalar verirler. Böylece hem kendileri saparlar hem de başkalarını saptırırlar. Burada kastedilen ilim, Kur'an ve sünnettir. Bu peygamberlerin mirasıdır. Alimler ise peygamberlerin varisleridir. Onların kaybolmasıyla ilim kaybolur, sünnet unutulur, bidatlar çoğalır ve cehalet artar. Bu ümmetin gerçek alimleri, sahabeler, tabiin ve onlara güzelce tabi olanlardır. En hayırlı nesil onların yaşadığı asırdır. İmran bin Husayn rivayet ediyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetimin en hayırlıları benim asrımda yaşayanlardır. Sonra onların ardından gelenlerdir. Ravi şöyle der. Bilemiyorum iki nesil mi dedi yoksa üç nesil mi? İlim azaldıkça cehalet de artmaya devam eder.
Huzeyfe bin Yaman rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü yaklaştığında İslam bir elbisenin nakışlarının silinip yok olduğu gibi silinip yok olacaktır. Öyle ki artık ne oruç, ne namaz, ne hac, ne de zekat bilinir halde kalacaktır. Allah bir gece içinde Kur'an'ı yeryüzünden kaldıracak ve ondan bir ayet dahi kalmayacaktır. O vakit insanlardan yalnız yaşlılar kalacak, onlar da şöyle diyecekler: Biz atalarımızın bu kelimeyi söylediğini duyduk. La ilahe illallah. Biz de bu sözü söylüyoruz. Sıla bin Zufer, Huzeyfe'ye namaz nedir, hac nedir, zekat nedir bilmedikleri halde la ilahe illallah demeleri onlara ne kazandırır dedi ve bunu birkaç kez tekrarladı. Huzeyfe önce ona cevap vermedi. Sonunda ona, ey Sıla, la ilahe illallah onları ateşten kurtarır dedi ve bu sözü üç kere tekrarladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yeryüzünde Allah Allah zikri kesilmedikçe kıyamet kopmaz. Başka bir hadiste ise şöyle buyurmuştur. Kıyamet Allah Allah diyen bir kimsenin üzerine kopmayacaktır. Büyük müfessir İbn Kesir bu hadis hakkında şöyle demiştir. Bu hadisin iki anlamı vardır. Bir, kimse kötülüğü yasaklamaz, bir kimsenin kötülük yaptığını görse bile ona engel olmaz. Bu yüzden Allah Allah dahi denmez diye tabir edilmiştir. İki, Allah tanınmaz, onun ismi yeryüzünde anılmaz olur. Bu ise insanlığın yok olduğu, inkarın, isyanın, fitne ve fesadın çoğaldığı bir dönemde gerçekleşir. Başka hadislerde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yeryüzünde la ilahe illallah denildiği sürece kıyamet kopmaz. İbni Mesud şöyle demiştir. Kur'an aranızdan kaldırılacak ve bir gecede yok olup gidecektir. İnsanların kalplerinden de silinip kaybolacaktır. Ondan geriye hiçbir şey kalmayacaktır. Ölümlerin çoğalması. Avf bin Malik ve İbn Ömer rivayet ediyorlar ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününden önce altı olayı bekleyin. Ümmetimin ölüm hastalığına yakalanması. Öyle ki koyun kırkılırken yünlerinin yere dökülmesi gibi insanlar da birbiri ardınca yere düşüp ölecekler.
Ebu Hureyre ve Ebu Musa el-Eş'ari şöyle rivayet etmişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamete yakın herc çoğalacaktır. Biz sorduk, herc nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Adam öldürmektir. Bir sahabi şöyle dedi. Biz bir yılda yetmiş binden fazla kişi öldürüyoruz. Bundan daha fazlası mı olacak? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bu sizin müşrikleri öldürmeniz değildir. Bu sizin birbirinizi öldürmenizdir. Sahabi tekrar sordu. Bunu yaptığımızda aklımız yerinde olacak mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. O gün insanların çoğunun aklı başında olmayacak. Onların yerini içi boş, akılsız kimseler alacak. Her biri kendisini bir şey sanacak. Oysa gerçekte hiçbir şey değillerdir. Bu konuyla ilgili diğer hadisi şerifleri de sizlerle paylaşıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, adam öldüren niçin öldürdüğünü, öldürülen de niçin öldürüldüğünü bilmedikçe kıyamet kopmaz. Biz sorduk, bu nasıl olur ey Allah'ın Resulü? O şöyle buyurdu. Herc çoğaldığında bu olur, öldüren de, öldürülen de ateştedir. Zaman kısalacak, ilim yok olacak, fitneler ortaya çıkacak, kargaşa çoğalacak. Sahabiler sordular, kargaşa nedir ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz şöyle cevap verdi.
Öldürmedir, öldürme.
Başka bir rivayette kargaşa, kişinin yanındaki arkadaşına güvenmemesidir. Kıyamet günü Allah'ın ilk hesaba çekeceği konulardan biri kanla ilgili olan meselelerdir. Fitne fesadın çoğaldığı bir zamanda ibadet etmek, bana hicret etmek gibidir. Ebu Burde, Allah ondan razı olsun, şöyle anlatır. Ziyad'ın valiliği döneminde pazarda iken yaşanan korkunç bir durumdan dolayı ellerimi birbirine vurdum. Ensardan babası sahabi olan biri bana, "Ey Ebu Burde, neye bu kadar şaşırdın?" diye sordu. Ben şöyle dedim. Dini bir, peygamberi bir, savaşı bir, haccı bir, düşmanı bir olan bir kavim, nasıl olur da birbirini öldürmeyi helal görür? O şöyle cevap verdi. Hiç şaşırma. Babam peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu bana rivayet etti. Benim ümmetim bağışlanmış bir ümmettir. Ahirette hesap ve azap görmeyecekler. Onların azabı birbirlerini öldürmeleri, depremler ve fitnelerdir.
Belalardan dolayı ölü birinin yerinde olmayı temenni etmek. Ebu Hureyre rivayet ediyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi bir başkasının kabrine uğrayıp da keşke ben bu ölünün yerinde olsaydım diye temenni etmedikçe kıyamet kopmaz. Huzeyfe rivayet ediyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar için öyle bir zaman gelecek ki Deccal'in çıkmasını isteyeceklerdir. Ben sordum. Niçin ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Karşılaştıkları sıkıntı ve zorluklar yüzünden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki insan kabir başına varıp borçtan dolayı değil de sadece belalardan dolayı kendini toprağa atıp keşke bu kabirde ben olsaydım demedikçe kıyamet kopmayacaktır. İbn Mesud şöyle demiştir. Üzerinize öyle bir zaman gelecek ki içinizden biri ölümü bulsa onu satın almak isteyecek. Tıpkı şairin dediği gibi bu hayatın tadı kalmadı. Ölümü satan varsa ben alayım onu. Ani ölümlerin çoğalması. Enes bin Malik rivayet ediyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ani ölümlerin çoğalması kıyamet alametlerindendir.